Ne oldu? Çarptı mı öğlen öğlen?
Ha yok, dalmışım ya.
Ne düşünüyorsun?
Halit abiyi düşünüyordum.
O kim?
Sizin gibi bir baba. Hem de evladı için canını veren bir baba.
İşte ölünce değil de yaşarken zor bu iş.
Siz bir şey diyordunuz bu arada. Yarım kaldı.
Ya beni geçiştiriyorlar. Adamdan saymıyorlar. Sen de baba mısın diyorlar.
Kim bunu diyen?
Ya aklına kim gelirse. Ama benim söyleyeceğim onlar değil ya. Bu emniyetteki adam.
Hangi adam?
Bülent. Ben bu sabah ona gittim. Geçen gün de aramızda bir atışma olmuştu. Herhalde ondan alacak. Benim ağzımın payını verdi, haddimi bildirdi. Kovdu, gönderdi.
Evet öyledir o biraz. Sınırlarını aşar, haddini pek bilmez. Siz takılmayın ona. Mesele neydi ki?
Ya Leyla, bu Ferhan'ı görmeye gitmiş.
Ne? Yok canım, bir yanlışlık vardır o işte ya.
Ya ben aldım gittim emniyetin önünden kızımı. Bana yalan söyleyen kızımı.
Ne yalanı?
Ya bunlar Neriman'la bir iş çeviriyorlar. Ben önce Neriman gitti Ferhan'ı görmeye, sonra arkasından Leyla'yı yolladı. Ferhan'la bir şey çeviriyorlar ama nedir, ne değildir bilemiyorum yani. Benim gücüm yetmiyor. Yani biliyorum sen polislikten ayrılmışsın ama en azından bir çevren var. Araştırırsın, öğrenirsin nedir, ne değildir. Ya şimdi ben Kartal'a söylesem gidecek o adamla başı belaya girecek. Ben biliyorum oğlumu.
Biliyorum, ben de biliyorum da. Ya meşgule atıyorum. Niye inatla arıyorsun? Meşgulüm demek ki değil mi?
Kartal o kadına geldi.
Ya bildim, okuyacağım ya şerefsiz. Amca. <clears throat> Kusura bakma, bir acil bir şey olmuş da bir mesele var benim halletmem gereken.
Tabii tabii sen bak işine.
Vallahi kusura bakma yani. Öyle oldu.
Yok canım estağfurullah.
Ben hallederim.
Aa, olur mu öyle şey ya, tamamdır.
Vallahi olmaz ya.
Ya var benim param ya, bu benim kendi param.
Ne olsa.
Ben malulen emekliyim.
Ondan demedim de.
Tamamdır tamam.
Neyse.
Hadi kusura bakma senin de vaktini aldım oyaladım.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Haydi eyvallah.
Ben yardımcı olayım mı? Oktay amca.
Tamamdır sağ olasın.
Oktay amca.
Ha.
Ya ben seni endişelendirmemek için söylemedim ama Kartal'ın yanına gidiyorum.
Gerçek mi diyorsun?
Aynen. Bir de Ferhan'la Leyla ne konuşmuş öğrenip sana söyleyeceğim. Sana söz. Bence kimsenin ne dediğine takılma bu arada. Evladını babasından iyi kimse koruyamaz. Ben babamlar olmasa da Halit abiden biliyorum.
Eyvallah. Komiser. Ya babanı bilemem de sen iyi bir çocuksun. Hadi. Hadi.
Seni alacağım. İşimiz var, hazırlan. Ay sen gene be.
Ne işin var senin burada?
İş görüşmem vardı.
Allah Allah. Ben siz ha?
Ee, sen ben bu işte yokum demedim mi oğlum?
Oğlum Çetin arkanızdan vurur demedim. Neyin peşindesin?
Vallahi bugün benim yüzüme vurulanlardan sonra daha fazla hiçbir şey canımı yakamaz. O yüzden ben bu parayı alacağım. Senle ya da sensiz.
Bana bak. Bu sefer hata yaparsak altından kalkamayız ona göre. Ne halin varsa gör gerizekalı.
Konyalı şuna bak, Konyalı.
Abi çok ağır oldu ama bunlar ya.
E sende ne varsa toplamışsın. Geç.
Eyvallah.
Vay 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 vay. Var ya, acayip bir şey bu. Arabaya bak Konyalı, arabaya bebek.
Ya ben arabalardan pek anlamıyorum ya.
Sen deli misin ya? Sen şu kapıyı aç, ben sana yolda anlatacağım arabayı.
Ee, ha tamam.
Anahtarı nerede bunun ya?
Yat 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 yat. Eğil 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 gel buraya. Geç geç geç. Kenara kenara. Çocuk gitsin. Bana ne istiyorsan yap.
Önce sen, sonra o.
İyi misin lan? Gel. Tam zamanında. Ne oldu? Ne oldu lan?
Can bu.
Can kim?
Korkmaz'ın kardeşi. Can'ı öldürdüm.
Ee, sen onu vurasın, o bizi vuracaktı.
Kaç masum insanı vur emri bu biliyor musun? Ne yapıyorsun lan?
Sen değil, ben öldürdüm adamı.
Lan saçmalama, ver şunu.
Adamı ben öldürdüm. Bu benim meselem. Ben bu yemek için buraya gelmesem sen de benim yüzümden katil olmayacaktın.
İhtiyacım yok böyle bir şey yapana, ver şunu.
Sana zaten bir can borcum oldu. Bir de bunun vebalini sana yükleyemem. Sen buraya hiç gelmedin. İşte geldik. İyi misin lan?
Yani <clears throat> abi e,
İyisin, iyisin. Hadi. Hadi gelmiyor mu?
Yok, gelmeyeceğim ben.
Hayırdır?
İşim var.
Ne işi?
Özel.
Tek özel meselem o değil benim, merak etme.
Doğru. Senin özel meselen değil çünkü. Bugün yaptığını unutmam. Ama eğer bir yanlış yaparsan işte o zaman biliyorum ne olacağını.
Dayı, iyi misiniz siz?
İyiyiz iyiyiz dayım. Ee, sen Konyalı ile azıcık ilgilen.
Ya tamam da ne oldu ki?
Sen Leyla'ya söyle böyle sakinleştirici makinleştirici bir şeyler ayarlasın.
Tamam, gel.
Oğlum bunda arabada falan filanları var, onları da bir alın bakalım.
Tamamdır abi.
Ne işin var lan senin burada? Bela mı arıyorsun?
Yok. Bir ricam olacak senden.
Ha öyle ciddi konuşuyoruz. İnsan gibi.
Yani iyi kötü bir mesaimiz olduğuna inanmak istiyorum. Leyla gelmiş galiba buraya. Ferhan'la görüşmeye.
Evet. Geldi.
Ne konuştuklarını öğrenmem lazım. Ya Bülent, devlet sırrı sormuyoruz, yapma Allah aşkına ya.
Ya yok. Ondan değil de. Ben de bir soruşturma yürütüyorum ya Efe.
Ee,
E ben bildiklerimi anlatınca sen de anlatacak mısın?
nasıl yani?
Misal. Kim bu Baybars? Ne alakası var Neriman Hanım'la?
Ne alakası var?
Ben de onu soruyorum işte. Ne alakası var?
Hoş geldin komiser.
Hayrola? Ya dün peşinden koşturuyordun, şimdi bir kapıda karşılamalar falan filan.
Bir şey duydum da hoşuma gitti. Sözünde duruyormuşsun, abimleri kurtarmışsın.
Evet, ben bazıları gibi değilim, sözümde duruyorum. Arkadan hiç çevirmiyorum, her şeyi yüzüne söylüyorum insanların.
Ne yapmışım ya?
Bence gayet iyi biliyorsun ne yaptığını.
Allah Allah. Ne yapmışım söylesene.
Sen nasıl gidersin ya o herifin yanına?
Hangi herifin yanına?
İnkar mı ediyorsun bir de Ferhan'ın yanına gittiğini? Ha, gözümün içine baka baka inkar mı ediyorsun gerçekten bunu?
Anladım. Nereden öğrendin sen?
Ya sen hem o herifin yanına gideceksin, hem de bana nereden öğrendiğimin hesabını mı soracaksın?
Biraz sakin olur musun lütfen?
Olamam canım. O herif yüzünden az daha ölüyordun sen, farkında mısın ya? Ben ne hale geldim biliyor musun başına bir şey gelecek diye?
Ne hale geldin?
Hiç oyun oynayamayacağım şimdi. Babam bekliyor.
Bir dakika ya, ne işin var babamla?
Diyorsun ya nereden öğrendin, nereden öğrendin diye.
Ee,
Baban söyledi Ferhan'a gittiğini. Ne konuştuğunuzu sordu. Ya senin belki umurunda değil ama seni seven insanlar endişeleniyor senin için. Anladın mı? Adam yüreği ağzına geldi ya kızımın başına bir şey gelecek diye.
öğrendin mi?
Öğrendim.
Efe, ne olur ya.
Bilmeye hakkı var bence.
Bak babam bunu öğrenirse ne hale düşeceğini ben biliyorum. Şu odadan çıkması zaten bir ömrünü aldı. Şimdi bir de...
Halanın rüşvet aldığını öğrenirse.
Evet. Zaten araları çok kötü, didişip duruyorlar. Ayrıca halamın başka bir derdi var.
Neymiş o?
Bilmiyorum. Anlatmıyor zaten doğru düzgün. Ayrıca bastı gitti. Şimdi dert o değil bak. Biliyorum senin babanla aran iyi değil. Bu yüzden belki insanın babası için korkması ne demek anlamıyorsun. Ama ben biliyorum. Ya ben yıllarca babamla gurur duydum ama o hep başı öne eğik gezdi. Şimdi tam başını kaldırdı, gözümüzün içine bakıyor derken... Bir de bunu öğrenirse utancından başını kaldıramaz. Ben de bunu kaldıramam.
Ha komiser. Bana mı geldin?
Sana geldim Oktay amca.
İyi hadi gel gel.
Lütfen.
Ya hiç zahmet etmeseydiniz.
Estağfurullah ne demek? Ee komiser öğrenebildin mi bir şey?
Öğrendim Oktay amca. Bülent anlattı. Ferhan cinayetleri itiraf etmiyormuş.
Ya ama zaten onun işlediği belli değil mi?
Şimdi şöyle, ortada parmak izi falan yok. Görüntü kaydı da yok. Dolayısıyla delil eksik olduğu için itiraf etmesi çok önemli. Bülent de onu konuşturmak için işte tanıdıklarını, işte onu bilenleri, yakınlarını falan görüşmeye çağırıyormuş.
Doğru mu diyor?
Önce Neriman Hanım'la görüştürmüş ama bir şey anlatmamış. Leyla'yı istemiş. Bizim Bülent de biraz hırttır biliyorsunuz zaten, siz de gördünüz. İşte Leyla'yı kaçırdığı için belki bir duygusal zaafı vardır, konuşmasını sağlar diye Neriman Hanım'dan Leyla'yı çağırmasını istemiş.
O zaman Neriman doğru söylüyor.
Demek ki.
Hay Allah razı olsun komiser ya. Vallahi billahi şuramda bir öküz oturuyordu. Sayende kalktı. Yani Neriman bir tuhaf. Leyla laf etmez.
Siz üzülmeyin diyedir. Dün bile görüşmeye gittiği için yüreğiniz ağzınıza geldi.
E ne yapacağım, baba yüreği işte.
Doğrudur. Ben daha vaktinizi almayayım o zaman. Müsaadenizi isteyeyim.
Estağfurullah, müsaade senin. De çayını içseydin.
Borcum olsun Oktay amca.
E peki. Uğra gene.
Eyvallah. Eyvallah.
Gel. Oh, Allah şükür ya.
Sağ ol.
Senin için yapmadım, baban için yaptım. Evladını bu kadar seven baba az bulunur söyleyeyim. Kıymetini bil. Ne haber Ruşen?
Hoş geldin komiser.
Hoş gördük.
Oo Efe Bey.
Hoş geldiniz.
Ee, neydim diyeyim ne olacağım diyeceksin. Bak vakti zamanda geliyordum makineleri kırıyordun şimdi yanımda oturuyorsun işte.
Kim bekliyorsun sen?
Hiç.
Vay Çetin. Güzel, iyice kankaya bağladınız ha.
Ee, bizi sevmeyen ölsün Efe. Çetin.
E açılışınız varmış. Davet bile etmiyorsun.
Oğlum senin bir yere icabet etmen için davete ihtiyacın yok ki. Maşallah mantar gibi her yerde bitiyorsun. He?
İyi. Alışıyorsun bana yavaş yavaş.
Ee, biz kimlere alışmadık Çetin?
Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum. Yoldayım.
İyi hadi bekliyoruz.
Güzel güzel. Aynen böyle devam.
Hayırdır lan? Sen beni kıskanıyor musun? Ne oluyor? Hı? <laughs>
Kim bekliyorsun ya sen? Oktay amcayı mı bekliyorsun?
Oktay amca. Yok baba. Oğlum senin benim her şeyimde gözün mü var?
Ne var oğlum, kendisi söyledi.
Ne dedi?
İşte bey deme dedi.
He ne zaman dedi?
Rakıda.
Nerede nerede?
Rakıda meyhaneye gittik.
Yalan konuşma bana.
Lan ne yalan konuşacağım, git kendisine sor.
Yalan konuşma bana.
Lan ne yalan konuşacağım, sor.
Niye soracağım zaten.
Sor.
Soracağım. Leyla.
Ha?
Gülüm babam çıkmadı mı hala?
Yo, çok oldu o çıkalı. Niye ki?
Ne zaman çıktı?
Vallahi bir saat geçti.
Allah Allah. Tamam.
Ne oluyor lan?
Bir dakika.
Hayrola?
Geliyorum abi.
Nereye oğlum açılış gecesi? Bir şey mi oldu?
Gel. Bir saniye abi.